Herkese merhaba değerli Bal Gibi Futbol takipçileri. Bugün çekiliş videosuyla karşınızdayım. Nedir bu çekiliş diye sorarsanız bir tane oyuncu kulaklığı veriyorum. Nasıl katılabilirsiniz çekilişe? Hemen onunla ilgili bahsetmek istiyorum kısaca. Değerli arkadaşlar, bu video çekilişe katılış videosudur. Bu videonun altına abone oldum yazmanız gerekiyor. Tabi daha öncesinde abone olmanız gerekiyor. 5 saniyenizi ayırıyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra altta da bu videonun altına abone oldum yazdığınız zaman bu ışıklı, gördüğünüz gibi mikrofonlu Rampage kulaklığın sahibi olabilirsiniz. Cumartesi gününe kadar geçerli olacak. Daha önce çekiliş videosu yayınlamış ancak YouTube'un algoritmasında bir sıkıntı olduğu için kimse izlenmedi videoyu. Bu yüzden çekiliş maalesef olmadı. Yeniden bu videoyu çekiyorum. Bu videonun altına abone oldum yazıp kanalımıza abone olursanız çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Cumartesi günü akşam ben yine gün içinde haber vereceğim. Akşam canlı yayında çekilişi sizlerin gözünün önünde yapacağım. Kanalımız şu an yeni bir kanal olduğu için tanıtım amaçlı size böyle bir hediye vermek istedim. Bu kulaklığı verdikten sonra arkadaşlar, bir arkadaşımıza hediye ettikten sonra bu çekilişten sonra arkadaşlar ileri bir tarihte de yine takipte kalmayı unutmayın. Bir mouse hediye edeceğim. Işıklı bir oyuncu mouse'u hediye edeceğim arkadaşlar. Kanalımızın tanıtımı için böyle sizlere hediye vermek istiyorum. Bu şekilde bizlere destek verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Kanalımızda şu anda 40 abone var arkadaşlar. Bir 50-60 abone daha geldiğini düşünürsek yaklaşık 100 abone içerisinde bir çekiliş yapılacak. Yani bu binlerin, 10 binlerin, 100 binlerin, 1 milyonların içinde bir çekiliş değil. Bu yüzden kazanma şansınız daha yüksek. 100 kişi içerisinden bir kişiye bu kulaklığı hediye edeceğiz. Daha sonra da bir mouse hediye edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Ama kesinlikle yapmanız gereken şey abone olup aşağıya abone oldum yazmak. Bizim sizi görebilmemiz için, sizi çekilişe alabilmemiz için abone oldum yazmanız lazım. Bir tane as, iki tane yedek seçilecek arkadaşlar. Yedeklerin seçilme amacı ise kulaklığın çıktığı kişi abone olmadıysa, kanalımıza abone olmadığını gördüğümüz takdirde yedek oyuncuya vereceğiz kulaklığı. Abone oldum yazdıktan sonra biz size şöyle ulaşacağız. Abone oldum yazan arkadaşın altına bize iletişim numarası vermesini veya adresi vermesini isteyeceğiz. O da bize yorum olarak tekrar bize dönecek ve biz ona ulaşacağız. Kargo ile göndereceğiz. Eğer Ankara'daysa Ankara'da elden de teslim edebilirim. Teslim videosunu veya kargo videosunu da yine şeffaf olması için sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu kesinlikle bir takipçimize gidecek. Yani bir tane takipçimize gidecek. Annenize, babanıza, kardeşinize, oğlunuza, kızınıza, yani herkese alabilirsiniz, kendinize alabilirsiniz. Bana çıkmaz demeyin çünkü 100-150 kişi başvuracak buna ve 100-150 kişi içerisinden bir tane kulaklık hediye etmiş olacağım. Şansınız daha fazla. Beni de destekleyerek burada kalmaya devam etmenizi rica ediyorum. Çünkü ilerleyen dönemde hem burada çok güzel futbol içerikleri göreceksiniz. Oyun oynayacağız. Maç önü yayınları, maç sonu yayınları olacak. PES oynayacağız, FIFA oynayacağız sizlerle birlikte. Canlı yayınlarda sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar kanalımda kaldıktan sonra da ara ara ben size hediyeler vermek istiyorum. Mouse vermek istiyorum, klavye vermek istiyorum. Eğer burada olur da büyüyebilirsek daha büyük hediyeler, tablet gibi hediyeler vermek istiyorum. Ama bunun için bana destek olmanızı rica ediyorum. Kanalıma abone olup abone oldum yazmayı unutmayın arkadaşlar.